Oo, <laughs> uzman. Gel buyur yemek ya, gel.
Ya senin şu sıralar böyle gülebiliyor olman ne kadar güzel ya.
Bu daha bir şey değil canım. Bir gün kahkaha atarız, onu da duyarsın. Sen duvarların arkasında bol bol kahkaha atacaksın. Biz orayı hep akademi saymışız ha uzman. Çoğu adam oraya sümügünü çeke çeke girer. Jilet gibi militan olup çıkar. İyidir yani, iyidir.
Kulak nasıl?
Benim kulak önemli değil. Ben bir protez taktırırım, olur biter. Senin yürek işi nasıl gidiyor? Canın yani mi hala? Hı? Avukat hanımın bürosunun önünde beklerken ki halin pek bir zavallı, pek bir dokunaklıydı ha. <laughs> Fotoğrama gibiydi fotoğraf.
Sen hala burada mısın ula?
Şimdi gideceğim komutanım.
İyi. Ne yapıyor, baktın mı o kulaksıza?
Ne yapsın? Kahvaltısını yapıyor herif.
Ula şular gelse de bu herifi postalasaydık ya. Böyle karakolda bomba var gibi. He?
Gerekirse patlatırız komutanım.
Çarşıda dikkat et ha. Nereye gidiyordun sen şimdi?
Anlattığım gibi komutanım. Hemen gelirim.
İyi hadi bakalım. Ne yapıyor mahkum oğlum?
Mahkum kusuyor komutanım.
Kusuyor mu? Niye?
Osman Kanat komutanım buradaydı komutanım.
Ula Osman. Ula kaşla gözün arasında ya. Dört açın ula gözünüzü.
Emredersin komutanım.